Merhabalar sevgili Dev TV izleyicileri. Kadınca Sağlık programında bugün şimdiye kadar hep mesleğinde uzun yıllar çalışmış konuklarım oldu. Bugün ise henüz mesleğine başlamamış genç doktorlarımızı, genç tıp öğrencilerimizi konuk aldım. Onlarla birlikte bir konuşma yapacağız. Öncelikle onların kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, sizleri tanıyabilir miyiz? Sıradan alalım.
Tamam. Ben Muhammed. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Mersin'den geliyorum. Öyle.
Güzel. Sen?
Merhaba, ben de Ece. Antep'ten geliyorum.
Hı hı.
Ben de Ege Üniversitesi'nde 3. sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim.
Öğrencisin.
Ben de Emir, Bursa'dan geliyorum Ege Üniversitesi'nde. 3. sınıf tıp öğrencisiyim ben de. Aynı şekilde.
Çok güzel. Genç doktorlarımız burada yani. Evet, işleri zor ama moralimizi bozmayalım. Onların da morallerini bozmayalım. <laughs> Peki, biliyorsunuz tıp fakültesi zor bir üniversite, fakülte. Evet, ben bitireli 40 yıl oldu. Ama o zorluklar hala benim böyle anılarımda <laughs> duruyor. Bu mesleği seçerken nelere baktınız da seçtiniz? Yani neyi düşünerek bu mesleği seçtiniz?
Yani şöyle daha çok çocukluktan gelen bir şey. Hep ailenin işte doktor olun demesiyle hani ilgi duymaya başladım.
Hı.
Ondan sonra da hani bu konuda araştırdım hani biyoloji olsun, o tip bilimler olsun, kimya olsun. Hani bunlara ilgi duyduğumu fark ettim.
Evet.
Ondan sonra da hani doktorlar hep gördük yani benim dayım doktor kendisi.
Hı hı. Ailede de var yani örnek.
Evet, ailede de var. Oradan görünce de hani hoşuma gitti. Böyle bir meslek hani sonuçta hayat kurtarmak da olsun işin içinde en büyük hedef o yani.
Evet. Hı hı.
Ya böyle olunca da ilgim arttı. Bu şekilde de hani, evet mesleği seçtim.
Seçimini yap. Çok güzel. Sen Ece?
Ben hiç ailemde böyle bir şey yoktu zorlama.
Yok.
Yani benim bütün ailem öğretmenlerden oluşuyor <laughs> neredeyse. Ama tabii izlediğim, okuduğum şeyler beni çok etkiler normalde de. Ve tıp da gerçekten bir yapboz parçası gibi. Yani insan çok ilginç bir mekanizma olduğu için onu hasta eden, onu bozan şeyleri bilebilmek ve buna bir çözümle gelebilmek bence gerçekten çok büyük bir güç.
Çok güzel.
O yüzden ben de çok isteyerek ve severek tıp seçmeye karar verdim.
Seçtin.
Evet.
Ne güzel. Sen?
Benim diğer arkadaşlarımın aksine hiçbir zaman tıp hedefim olmadı. <laughs> Çocukluğum boyunca olmadı.
Çok.
Ama şöyle ki tercih döneminde ben çok uzun uzadıya düşündüm. Ne yazsam ne yazsam diye. Çok yani evet.
Mühendis mi olsam, doktor mu olsam?
Ya diğer taraftaki okulların da hepsi kalburüstü okullardı mühendis olacağım zaman. <clears throat> Ama bir türlü karar veremedim. Geceleri uyuyamadığım zamanlar oldu hatta bu karar için.
<laughs> Oldu. Çok.
Ama günün sonunda bazı şeylerin parayla satın alınamayacağının farkına vardım. Özellikle en çok şey bu. Doktorlukta var. Bu en çok satın alınamayacak şeyler doktorlukta var diye çıkarım yaptım.
Aynen.
Özellikle insan yaşamını kurtarmak, bir insana sağlık, sıhhat vermek asla satın alınabilecek bir şey değil.
Kesinlikle.
Ya biraz manevi yönü daha ağır bastığı için evet,
Manevi kazançları daha fazla değil mi? Evet, evet. Gerçekten öyle.
bu yüzden tercih ettim.
Yani buradan zaten bunlarda duyduğunuz o hazzı, o şey hissini nasıl söyleyeyim? Yani hiçbir şeyde bulamıyorsunuz. Onu rahatça söyleyebilirim. Ama çok stresli bir meslek değil mi?
Çok.
Öyle.
Yani daha öğrenciyken bile
Evet.
Evet.
streslerini <laughs> hissediyorsunuz ki yarısındasınız daha.
Öğrenciyken bile onu hissediyoruz. Geleceğin o stres.
Hani hastayla birebir şeyiniz daha başlamadı değil
Evet.
Evet.
mi?
Doğru.
Stajlarda olacak herhalde o.
Hı hı.
Evet.
Seneye inşallah.
Çok stresli gerçekten. Çok sorumluluk isteyen bir meslek. Peki siz böyle derslerin, şeylerin dışında zamanınız pek olmuyordur gerçi de. <laughs> Stres atma yöntemleri olarak neleri seçiyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz mesela?
Yani en çok hani birinci şey olarak arkadaşlarımla gezmek hani o birinci şeyim.
Hı hı.
İkinci şey olaraktan tiyatroyu seçtim.
Aa, çok güzel.
Tiyatroyla ilgilenmeyi seçtim. Ve orada hani arkadaşlarımla, oradaki yeni tanıştığım insanlarla sosyalleşmek olsun.
Hı hı. Hı hı.
Beraber bir ortaya hani harcanılan emek sonucunda bir yani bir şey çıkıyor, bir oyun çıkıyor.
Hı hı. Bir üretiliyor bir şey orada değil mi?
Evet, bir şey üretiliyor ve onun sonucunu görmek de çok mutlu ediyor insanı.
Ne güzel.
Hani ortaya bir sanat ürünü koymak.
Manevi kazanç orada da var değil mi?
Evet, manevi kazanç orada da
<laughs> İşte ortak
Kesinlikle.
var.
aslında.
Evet.
Doğru.
Amaç ortak yani insanın hani canını doyurması.
Doğru. Doğru. Evet, evet.
O şekilde.
Rahatlıyorsunuz da.
Evet, çok da hani orada stres de atmış oluyoruz, gülüyoruz da.
Stres de atmış oluyorsunuz. Güzel bir şey.
Çok da eğleniyoruz yani.
Sanat aslında.
Evet,
Sanatın her dalı bunun için her... Yani tabii bakın hep böyle söylüyorsunuz. Doktorlukta biliyorsunuz hani tıp fakültesinden <laughs> her şey doktor dışında çıkar diye <laughs> arada bir doktor çıkar.
Arada da doktor. <chuckles>
Gerçekten çok var yani sanatçı değil mi?
Hı hı.
doğru.
İşte ne bileyim şarkı söyleyen, resim yapan, tiyatro yapan her çeşit sanat dalında var doktorlar.
Kesinlikle.
Sen neyle uğraşıyorsun? Ben sen diyorum ama artık siz benim <laughs> çok yakınlarım olarak rahat konuşuyorum yani.
Aynı şekilde. Ben de Yani Antep'teyken müzik aleti daha çok çalıyordum.
Hı.
Şarkı söylüyordum. Ama İzmir'e geldiğimde yurt yaşamı, sonra eve çıkmak ama yine de hani komşulara verebileceği rahatsızlıklardan dolayı hani onlar birazcık azalmak durumunda kaldı maalesef.
Değil mi? Ne çalıyordun? Gitar mı?
Piyano ve yan flüt çalıyordum.
Piyano ya.
Evet, yan flütüm yanımda aslında ama işte dediğim gibi duvarlar o kadar ince ki <laughs> yapamıyorum bunu.
Güzelmiş. Hmm.
O yüzden ben de tabii ki okulda bir şeyler aramak zorunda hissettim kendimi. Ben de aynı şekilde tiyatroyu seçtim.
Tiyatroyla uğraşıyorsun. Ha, ne güzel.
Zaten hepimiz en yakın arkadaşlıklarımızı, yani birbirimiz de aynı şekilde böyle tanıdık.
Hı hı.
Çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz ve birlikte bir şey yapmanın duygusu gerçekten çok başka.
Ne güzel.
Tıpın stresini ve yükünü de azalttığını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Böyle.
Evet, sen de tiyatroculardan yani.
Evet.
Çok güzel. Sen?
Ben çeşitli spor dallarıyla uğraştım. Futbol, tenis, voleybol falan. Ama günün sonunda beni en çok rahatlatan ve en çok tıpın temposundan uzaklaştıran tiyatro oldu. Ben de tiyatro yani bir noktada hatta tıptan daha çok vakit geçirdiğimiz bir alan haline geldi tiyatro bizim için.
Tiyatro sen. Öyle mi? Eyvah, dersler geri kalacak.
Bazen öyle oluyor. <laughs>
Bazen ayarı kaçıyor.
Evet.
Yani müthiş bir serüven, müthiş bir tecrübe oldu bizler için de tiyatro. Tiyatro tıptan çok güzel bir kaçış aracı oldu bizler için tempodan.
Çok iyi, çok iyi. Yani faydalı da bir şey. Yani sizin bence eğitiminize de katkısı oluyordur,
Kesinlikle
Kesinlikle.
olmuyor mu?
öyle.
Empati kurmak açısından hani hastanın duygularını anlamak, işte hani onun girdiği hali anlamak yani çok da faydalı oluyor bence.
Değil mi? Tabii.
İletişim becerilerimizi de inanılmaz geliştiriyor yani.
Yani artmıştır.
İnsanlarla konuşmayı öğreniyoruz açıkçası.
Öğreniyorsunuz.
Ve bu çekingenlik, işte topluluk önünde konuşma gibi.
Hı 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 hı.
Ya bu tarz şeylerin de kırıldığını düşünüyorum tiyatroyla uğraşa uğraşa. O yüzden iyi doktor olmak için zaten bence iyi konuşabilmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Ay, iyi anlaşabilmek.
Aynen öyle.
Ki empati de çok önemli gerçekten.
Aynı şekilde hastalar da bizim tiyatro sahnemize katkıda bulunuyor.
Evet.
Yani bin
<chuckles>
<laughs>
bir farklı tipleme görüyoruz ve bu tiplemeleri sahnede canlandırabiliyoruz.
Evet.
Aynen öyle.
<chuckles>
<laughs>
Ve onlarla daha çok empati yapabiliyoruz aslında bu yolla.
Çok güzel. Harika yani. Başka var mı böyle sizin gibi tiyatroyla uğraşan arkadaşlarınız?
Evet, biz çok büyük bir topluluğuz aslında.
Hmm,
Eğleniyoruz birlikte. Güzel şeyler yapıyoruz yani.
ne güzel, ne güzel. Daha önce hiç tiyatroyla bir bağlantınız oldu mu? Olmadı yani. Üniversiteden önce.
Yani ciddi bir şekilde olmadı. Sadece benim ortaokulda 7.
Olmadı.
ve 8.
Hı
sınıftayken bir kulüp vardı. İşte bizim tiyatro kulübümüz vardı. Bir hocamız da vardı.
hı hı. Hı hı.
Ama çok da ilgilenmiyordu. Bizde çok fazla hani devamsızlık oluyordu, gitmiyorduk. Hani bir emek verilmiyordu orada.
Evet. Anladım.
Emek verilmeyince de dolayısıyla bir sonuç çıkmıyor.
Sonuçta gelmiyor. <chuckles>
Evet.
Ya gerçekten şimdi bu tıp fakültelerinin son şeyleri hakikaten yurtta zaten siz de takip ediyorsunuz. Yani aslında doktorluk çok güzel, çok ulvi bir meslek. Seçmek açısından da yani eskiden, yani benim zamanımı söyleyeyim, ne olacaksın? Doktor olacağım. Öyle herkes de doktor olamıyordu gerçekten, zordu yani. Ama sonradan böyle bir değerinde sanki bir düşüş oldu, değil mi? Yani tıp fakültelerinin, yani sizce neden bu düşüş oldu? Yani tıp fakültelerinin çok çoğalması mı? Doktorların, yani daha doğrusu lise öğrencilerinin bu mesleğe karşı olan ilgilerinin mi azalması nedir sizce bu azalma?
Ya bence şöyle en büyük neden özel üniversitelerin hani çok fazla tıp fakültesi açması. Yani bu sadece devletlere bağlı değil.
Hı hı. Evet.
Hani birçok fazla üniversitenin olması ve dolayısıyla çok fazla kontenjanın da olması.
Çok doktor yetişmesi, öyle mi?
Evet. Çok doktor yetişiyor.
Kaliteli.
Ya ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Yani evet, eğitimin kalitesi çok önemli.
Hı hı.
Ama sonuç olarak hangi üniversite olursa olsun tıp gerçekten zor bir şey ve sonuç olarak mezun oluyorsun oradan bir şekilde de olsa.
Hı hı.
Bence doktorlara olan bakış açısının çok değiştiğini düşünüyorum son yıllarda. Hani eskiden hani saygıyla insanların, evet birazcık öyleydi ve şimdi daha çok böyle topluma hani bunu yapmak zorunda olan kişi gözüyle bakıldığı için bence ya hastalar doktora öyle bakınca doktorlar da hastaya bence yani çok düşmancıl bir ortam var bence yani tedavi, şifa ya bunlarla alakası kaldığını düşünmüyorum.
Ulaşılmaz bir kişiydi <laughs> aslında. Evet. Kişi. Maalesef.
Bunlar çok üzücü şeyler ama saygıda bir eksiklik ve bakış açısının değişmesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Var.
Bu da mevcut sistemin getirdiği bir şey maalesef.
Kesinlikle. Yani ben hatırlıyorum, hastalar, yani en cahili bile doktorun odasına girerken önünü şöyle bir düzeltirdi yani, ben o günleri yaşamış <laughs> biri olarak söyleyebilirim.
Evet.
Şimdi daha çok böyle bir şey var, değil mi? Bir efelenme
Hani para,
Evet. Bizim
tarzında gibi.
biz vergi veriyoruz,
annelerimiz.
Yani.
benim vergimle maaşın ödeniyor gibi bir, ama herkes öyle zaten.
Ha, eskiden şey vardı, sigorta doktorlarını öyle söyler.
Devlet memuruyuz.
Benim maaşım, senin maaşını biz ödüyoruz falan.
Hani <laughs> ilginç bir bakış açısı.
<laughs> Öyle derler kesinlikle. Ama dediğin gibi tamamen şeyden kaynaklanıyor. Yani bu sistemin maalesef bozukluğundan, değil mi?
Hı hı.
Yani şöyle ki benim bu soruda katkım şey olur. Teknolojinin gelişmesiyle beraber masa başı işler çok türedi ve bilgisayar başında çalışanlar çok türedi ve bunlar doktorluğa göre daha basit kaçan işler.
Hı hı.
Yani günün sonunda fiziksel bir eforu daha az sarf
Sarf
Hı hı.
ediyorsunuz ve doktorluk hem riskli hem de yorucu bir iş.
etmiyorlar, evet. Evet.
Dolayısıyla insanlar biraz daha rahata yönelmek kısmını seçmeleri çok normal.
Ha, o açıdan azaldı diyorsun.
Evet.
Evet. Doğru, bu da bir bakış açısı.
Teknolojinin etkisi. <laughs>
<laughs> Ama yorucu bir meslek hakikaten doktorluk. Yani ben şimdi mesela herhangi bir yerde bir çay, kahve bir şey iç. Yani hiç irdele yani ayrıntıya hiç girmiyorum. Mesela alıyorum hemen içiyorum. Ya çok susadıysam hemen o suyu alıp içiyorum. Veyahut da hani yorulduysam en ufak bir şeyde oturabiliyorum yani.
Hı hı.
Ama mesela bakıyorum bazı kişilerde işte o içilmez, burada oturulmaz. Fakat hani bizde öyle değil de <laughs> şey yok.
Evet.
Yani bir şey bulursan, yemek bulursan ye, <laughs> değil mi?
Evet.
Evet.
Nöbetler, şeyler açısından.
Evet. Değişti bizim yerimiz.
Onun için hakikaten zor bir meslek. Yani Allah kolaylık versin ama severek yapacağınıza ben inanıyorum. Öyle görünüyor. Yani öyle görüyorum. Mutlaka çok iyi birer doktor olacaksınız üçünüz de. Diğer
Umarız.
İnşallah.
arkadaşlarınız da.
Umarız.
Tabii o son zamanlarda bazı şeyler de var. Hani mutlaka siz de takip ediyorsunuz. Mezun olanlar böyle hemen bir yurt dışına başları <laughs> çevriliyor. Yani ister istemez ülkedeki tabii zor koşullar onları belki de zorluyor.
Hı hı.
Bilemiyorum. Maddi açıdan da değil mi? Hani o da bir getirisi belki yurt dışı daha fazla.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu sefer senden başlayalım.
Şöyle ki kimse vatanını ve ailesini arkada bırakıp uzaklara gitmek istemez.
İstemez. Doğru.
Ben de bunu istemem. Arkadaşlarım da istemeyeceğini düşünüyorum. Ama sistemimiz çok kötüye gitmekte her gün. Bu doktoru dövmeler olsun, mesai saatleri olsun, iş yoğunluğu olsun ve bunun günün sonunda karşılığını alamama olsun.
Maalesef.
Doktorlarımızı genelde kaçıran şey bu olduğunu düşünüyorum ben. Ve çok fazla da nitelikli doktor kaybettik bu konuda.
Ya evet maalesef.
Ama kimsenin ben isteyerek gittiğini düşünmüyorum. Yani o gerekli tedbirler alındığında herkesin hatta geri döneceğini de düşünüyorum. Benim şahsi fikrim mezun olduğumda ben bunların düzeleceğini ve hepimizin gönül rahatlığıyla ülkemizde görevini
Hı hı. İnşallah. 3 sene sonra yani <laughs> düzelecek diyorsun.
yani umuyorum ki.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Yani her şey yoluna girer.
Hı.
Kimse öyle yurt dışına doğru başını çevirmez değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Ya bence bir insanın aklında daha çok şeyin farkında değilken bu düşünce herkeste oluyordur. Yani bende vardı.
Hı.
Çok büyük hayallerim vardı yurt dışı ile alakalı. Ama sonra üniversiteye başladıktan sonra birazcık fikrim değişti. Evet, Emir'in dediği gibi çalışma koşulları, aldığın maaş ve insanların sana olan davranışları gerçekten insanı hani başka bir yerde bu mesleği icra etme isteğinde itiyor.
Evet.
Ama ben şunu düşünüyorum. Gerçekten ülkemizdeki tıp eğitiminin çoğu ülkeden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
İyi olduğunu düşünüyorsun.
Hocalarımızın çok daha donanımlı olduğunu düşünüyorum. Ki evet gerçekten çok ağır bir yük var üstümüzde ama bu şu demek oluyor. Çok fazla hasta göreceksin, çok fazla şey öğreneceksin demek.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani en azından hani ihtisasımı da burada yapıp hani belki o zaman yurt dışında bir çalışabilirim, bir bakabilirim gibi bir düşünce var.
İleride.
Ama gerçekten ülkemi bırakıp başka bir yerde çalışmak içimden çok gelmiyor şu aralar, evet.
Gelmiyor. Bizim için bunlar da güzel şeyler. Bunları duymak. <laughs> Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben Emir'e katılıyorum. Hani kimse ülkesini bırakıp gitmek istemez yani her türlü.
Hı hı.
Hiçbir neden olmasa yani.
Öyle tabii. Bir yerde orada ikinci sınıfta kalacaksın yani <laughs>
Sistem nedeniyle öyle oluyor. Tabii.
Evet, maalesef.
gidince.
Orada sen bir yabancısın yani.
Yabancısın yani, evet doğru.
Ama şöyle düşünüyorum hani uzmanlık yapmak olsun, eğitim görmek olsun, farklı bir eğitim görmek önemli bizler için.
Hı hı.
Yani farklı hocalardan dinlemek, farklı kültürleri görmek o da önemli bizler için.
Hı.
Sonuçta farklı farklı hastalıklar geliyor. Yani bunları da öğrenmek önemli. O yüzden ben hani orada illa bir yerde hani yurt dışına gidip eğitim almak isterim.
Görmek isterim diyorsun.
Evet. Özellikle eğitim almak da isterim yani o tarafta. Sonra da hani burada kesinlikle hani ülkemizde görev yapmayı düşünüyorum.
Görünce çalışmayı isterim.
Evet.
Peki hiç içinizde akademisyen olmak isteyen var mı? Hoca olmak isteyen?
Yok.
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 <laughs>
<laughs> Hani sizden sonraki kuşakları da yetiştirme açısından.
Yani güzel bir fikir ama bana nedense klinisyenlik çok daha eğlenceli geliyor.
Hmm.
Benim kendi düşüncem tabii.
Evet. Benim de öyle.
Peki hiç yok mu böyle arkadaşlarınızın arasında falan, var mı öyle istekli?
Ya muhakkak vardır. Çünkü
Vardır.
Vardır tabii.
araştırma yapan halihazırda arkadaşlarımız da var araştırmalarla ilgilenen.
Evet.
Evet.
Hmm.
Onlar günün sonunda akademisyenliğe evrilecektir diye düşünüyorum.
Olur diyorsun. Evet tabii onlar da gerekli biliyorsunuz
Evet.
Tabii ki.
yani.
<laughs>
Evet arkadaşlar gerçekten yani uzun bir yola çıktınız. Henüz daha 3 yıl olmuş çıkalı. Ama bence çok hızlı geçiyor yıllar.
Öyle.
Gerçekten yani anlamıyorsunuz nasıl. Hatta işte geriye dönüp bakınca Allah Allah o kadar <laughs> geçmişim falan diyorsunuz. Güzel geçiyor, güzel şeyler kazandırıyor insana. Ben sizlerin de bu yolda çok güzel bir şekilde ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Ve sanatla olan bağlantınız da buna mutlaka katkıda bulunacak. Mutlaka. Bırakmayı düşünmüyorsunuz değil mi
Hayır.
Ben düşünmüyorum.
tiyatroyu?
Peki bitirdikten sonra da devam mı?
Daha çok devam etmeyi bence düşünüyoruz.
Evet.
Yani daha destek, hani öğrencilerin yaşadığı bazı sıkıntılar oluyor. Yani bizim yaşadığımız çok fazla sıkıntı var.
Hı hı.
Gelecekte buna çözüm üretebilecek kişilikler haline geleceğimiz için maddi, manevi her şekilde destek olmayı düşünüyoruz.
Ne güzel. Çok güzel, çok güzel. Valla ben de sizin oyunlarınızı inşallah başlayacağım izlemeye. <laughs> Henüz
İnşallah.
<laughs>
Bekleriz.
daha.
Bekleriz. Çok seviniriz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ağırladığınız için biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani burada hani tıp fakültesi öğrencisi deyince ne anlaşılıyor? Onu izleyicilerimize göstermek veyahut da tanıtmak için istedim ben sizin buraya gelmenizi. Hani tıp fakültesi öğrencisi deyince böyle hep ciddi kişiler geliyor toplum karşısında. İçinde öyle düşünülüyor değil mi?
Bizi öyle düşünüyorlar, evet,
Evet.
Sizi öyle düşünüyorlar ama öyle olmadığınızı <laughs>
ama hiç öyle değil.
Evet. <laughs> Umarız.
göstermek için. Peki son birer söz izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi <laughs> bilemedim.
Ya dileriz ülkemiz için ve hepimiz için güzel şeyler olur gelecekte. Bunun için uğraşıyoruz. Sanatla kalmaya devam edelim <laughs> diyorum.
Doktorlara sahip çıkalım.
Evet, doktorlara sahip
Evet, lütfen.
<laughs> Ben sizin yerinize söyleyeyim.
çıkalım. Evet, teşekkür ederiz.
Lazım.
Evet, çünkü gerçekten bakın ben işte bir iki şeyimde de söylemiştim. Doktorlarla hastalar arasına eğer maddiyat ve siyaset girmezse onlar çok iyi anlaşıyorlar.
<laughs>
Tabii.
<laughs> Bu
Yani hasta.
Kesinlikle.
ikisi olayı bozuyor. Onun için ben her zaman için hastaların doktorları sevdiğine inanıyorum.
Doğru.
Yeter ki onları yoldan çıkarmasınlar.
Evet.
Doktorlar da hastalarını seviyor. Gerçekten zaten sevmeseler bu mesleği seçmezler.
Doğru.
Ben hep bunu söylüyorum. Bu şekilde geçinir gideriz. <laughs>
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum
Biz
Biz teşekkür
geldiğiniz için.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Dev TV izleyicilerimiz, Kadınca Sağlık programında çok güzel konuklarım vardı bugün. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden zeki, birbirinden işini çok seven, sevecek olan kişiler. Ben onlara teşekkür ediyorum. Başka bir programda farklı konuklarla bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.